Arkadaşlar merhaba, on beş Mayıs Çarşamba HORSESHOE INDIANAPOLIS A B D'de dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir onda bir maiden koşuyla start alacak. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir koşu. Koşu otuz altı binlik bir maiden koşu. üç numaralı Outlaw Woman'la başlayacağız son startında. otuz altı binlik koşuda ikinciliği var. bin yüz metre kum pistteki son startında. altı numaralı Flat Out Diamonds önceki startında ikinciliği var. bin yüz kumda son startında bir üçüncülüğü var. Fernando de la Cruz'la start alıyor bugün. dokuz numaralı Sorority Girl Dashwood Parker'la, iki numaralı Gimme Some Money Alberto Burgos'la ve sekiz numaralı C V Wicked Notional Eduardo Perez'le bu maiden koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu bir satış koşusu, üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Burada da koşu yirmi beş binlik bir satış koşusu. iki numaralı Butch Best son dört startında kırk bir ve kırk üç binlik iki tane şartlı koşuyu bin iki yüz kumda bir on bir kırk beş, bir on bir yetmiş ile kazanmış. Bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum Orlando Mojica ile. Üçüncü koşu bir şartlı koşu, üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşu kırk bir bin dolarlık bir şartlı koşu. dört numaralı Go Forever. Önceki starttaki maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk yedi on sekizde kazandıktan sonra son startında boyun farkıyla ikinciliği var. Fernando de la Cruz'la bugün de aynı jockey ile start alıyor. dört numaralı Go Forever. bir numaralı Cowboy Mitch Yarmari Correa ile start alacak. Son start hariç üç grup koşulardan bir koşuya giriyor. İki önceki startında bin iki yüz tapetede bir ikinciliği var. Cowboy Mitch'te, e, son startında Go Forever'ın ikinci olduğu, favori olduğu koşuda dördüncülüğü var. Ayrıca sekiz numaralı Looking Good News'ta Lewis'te Samuel Bermudez'de son dört startında iki ikinciliği, iki üçüncülüğü var. E, bin yedi yüz çim ve bin iki yüz bin üç yüz tapetede bu koşuları. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Umbrella Sleeve Marcelino Pedroza Junior ile yazılabilir bu ayakta. Dördüncü koşu bir maiden satış koşusu. İkinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki kırk üçte start alıyor. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden satış koşusu bin altı yüz metre çim pistte. Koşu yirmi binlik bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi yirmi beş bin sekiz yüz kırk dolar. dört numaralı Valerie Blue ile başlayacağız. Marcelino Pedroza Junior ile start alacak olan son dört startında iki tane ikinciliği var. bin altı yüz tapeta, bin yedi yüz kumda bu koşuları. altı numaralı West Coast Song Abel Cedillo ile start alacak. Nispeten üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. on iki numaralı Lady Robo Rodney Prescott'la ve dokuz numaralı Sava Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim isimler.
Beşinci koşu bir maiden koşu, bin iki yüz kumda üç yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu kırk üç bin beş yüz yirmi dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Bir numaralı Beauty Bolt, Boldly Oro yavrusu yedi yüz yetmiş beş bin dolara satın alınan bir isim. Kate Asmussen'le start alacak. Steven Asmussen'in antrenörlüğünü yaptığı bir isim. altı numaralı Special Justice'da Justify yavrusu iki yüz bin dolarlık iki yüz bin dolara satın alınmış bir isim. Laurent Geroux'la start alacak. Bir de sekiz numaralı Endless Rain Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim öncelikli isimler. Daha sonra dokuz numaralı Contemplation Joseph Billmere'le yetmiş binlik koşulardan bu koşuya geliyor. Godolphin ekürisine ait bir isim ve beş numaralı Wicked Melody Marcelino Pedroza Junior'la bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Altıncı koşu handikap koşu, üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre kumda start alacak. altı numaralı Shaggy Kitty ve on iki numaralı Hard Truth Wins ekürü. Biz de ekürlerle başlayacağız. Koşu yüz bin dolarlık bir Swift Sired Fillies handikap koşusu. on iki numaralı Hard Truth Wins'le ekürü olan altı numaralı Shaggy Kitty son startını favori olduğu koşuyu yaklaşık iki boy farklı bin iki yüz kumda bir on bir sıfır sekizde Marcelo Pedroza Junior ile kazanmış. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. on bir numaralı Verkit Wendy Rodney Prescott'la start alacak. O da kariyerin iki startında favori çıkmış. Son startını sekiz buçuk boy farklı bin iki yüz kumdaki maiden koşuyu bir on bir kırk iki ile kazanan bir isim. on numaralı Ice Shadow son iki startında maiden koşuyu bin yüz kumda yaklaşık altı boy farkla kazanıyor. bir sıfır beş seksen altı ile son startındaki şartlı koşuyla bir on iki kırk beş ile bin iki yüz kumda sekiz boy farkla kazanıyor. Favori olduğu son iki startı. dört numaralı Long Days'te Ayşe Lev'un kazandığı son startında ikinciliği var. Ee, Evan Roman'la start alacak bugün. Yedinci koşu üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde bir handikap koşu. Burada da on bir numaralı Pounce Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim tek isim. Koşu yüz elli bin dolarlık bir handikap koşu. on bir numaralı Pounce son startında e, sonlara doğru sıkıştı, yol bulamadı. Kötü bir sonuç aldı ama ondan önce bin beş yüz kumda bu sene bin beş yüz şimdi düzeltiyorum. on bir Şubat'ta e, bir satış koşusunu bir yirmi altı doksan üçte kazandı. Önceki startında da bir grup üç koşu iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli bin altı yüz çimde bir otuz üç on yedi ile Javier Castellano ile kazandı. E, bugün de aynı jokey ile start alacak. Bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum on bir numaralı Pounce.
Geldik sekizinci koşuya, bir handikap koşu yine üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde koşu yüz elli bin dolarlık bir handikap koşu. Burada da üç öncelikli isme yer vereceğiz. yedi numaralı Twirling Point son startında favori olduğu koşuda bir black type koşuda yarım boy farklı üçüncü oluyor. bin yedi yüz Tapeta'da favori olduğu koşu. Ondan önce de favori oldu. Yine favori oldu bin altı yüz çimdeki üç grup bir satış koşusunu bir otuz altı yirmi altı ile yaklaşık iki boy farkla kazanmış bir isim yirmi dört Şubat'ta. iki numaralı First World War Tyler Gaffalione ile start alıyor. O da önceki startında bir grup üç koşuyu bin yedi yüz çimde bir otuz dokuz yetmiş sekiz ile yarım boy farklı da olsa kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Camaro Z yazılabilir Brian Hernandez Junior ile iki önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu bin altı yüz çimde bir kırk altmış üçte kazandıktan sonra önceki startındaki satış koşusunda ikinci oluyor bin yedi yüz çim pistten kuma alınan yarışta. Aynı pist ve mesafedeki son startındaki Black Type koşuyu da boyun farkıyla kazanıyor. Geldik son koşuya. O da bir handikap koşu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz kumda start alacak. Koşu yüz bin dolar toplam ikramiyeli Sagamore Sire Stakes koşusu. dokuz numaralı Kingsbury Road Eduardo Perez'le start alacak. Önceki startındaki otuz sekiz binlik şartlı koşuyu yaklaşık iki boy farkla favori oldu. bin iki yüz kumda bir on bir altmışta kazanmış bir isim. on bir numaralı Hoosier Daddy Now Marcelo Pedroza Junior ile start alacak. O da bin yüz kumdaki son starttaki maiden koşuyu bir sıfır beş altmış bir ile kazanmış bir isim. beş numaralı Oilman de aynı şekilde bin yüz kumdaki son starttaki maiden koşuyu bir sıfır altı elli sekiz ile kazanıyor. dört numaralı Rigoberto Emanuel Esquivel ile start alıyor. O da kariyerinin tek startını bin yüz kumda bir sıfır üç doksan yedi ile kazanmış. Son olarak iki numaralı Cringe Alberto Burgos'la start alacak. Yine aynı jokey ile iki önceki starttaki maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on bir elli üç ile, önceki starttaki Black Type koşuyu da bir on iki sıfır sekizde iki boy farkla kazanmış bir isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir onda start alacak. üç numaralı Outlaw Woman, altı numaralı Flat Out Diamonds, dokuz numaralı Sorority Girl, iki numaralı Gimme Some Money ve sekiz numaralı C V Wick Notinom. İkinci koşuda iki numaralı Butch Best son dört startındaki yarışını kazanan bir isimdi. Ee, koşuyu kazanacağını ümit ediyorum. Orlando Mojica ile. Üçüncü koşu dört numaralı Go Forever, bir numaralı Cowboy Image, sekiz numaralı Looking Good Lewis ve üç numaralı Umbrella Sleeve. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan İlk ayağı yirmi iki kırk üçte start alıyor. dört numaralı Valerie Blue, altı numaralı West Coast Song, on iki numaralı Lady Robo ve dokuz numaralı Saba.
Beşinci koşu bir numaralı Beauty Bolt, altı numaralı Special Justice, sekiz numaralı Endless Rain öncelikli, dokuz numaralı Contemplation Godolphin Ekürisi'ne ait bir isim, beş numaralı Wicked Melody şans verdiğim diğer isimler. Altıncı koşu altı numaralı Shaggy Kitty, on iki numaralı Hard to Wins'le Eküri, on bir numaralı Berkit Wendy, on numaralı Eyeshadow ve dört numaralı Long Days koşuda şans verdiğim isimler. yedinci koşuda on bir numaralı Pounce Javier Castellano ile koşuyu kazanır diye düşünüyorum. sekizinci koşu yedi numaralı Twirling Point, altı numaralı Oscar's World, iki numaralı First World War, bir numaralı Camaro Z. Son koşuda da dokuz numaralı Kingsbury Road, on bir numaralı Hoosier Daddy Now, beş numaralı Oilman, dört numaralı Rigoberto ve iki numaralı Cringe şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.